Süryani halkımızın Türkiye Cumhuriyeti'nden beklentileri şunlardır. Bütün barışçı kanalları ve imkanlarını kullanarak sorunun bizler azınlık halk olarak fazla ezilmemesini diliyoruz. Bizim gibi tarih zengini millete sahip çıkması, çıkıp korumasını bekliyoruz. Bütün vatandaşlarını din ve ırk ayrımı yapmaksızın bütün şiddetten ve şiddetçilerden korumasıdır. Bütün insan haklarını kabullenip vatandaşlarına vermelidir. Son olarak da Türkiye Cumhuriyeti'nin adalet mekanizmasının bağımsızlığını Mor Gabriel davasında göstermesini temenni ediyoruz. ܒܫܪܠܐ ܐܝ ܐܓܪܬܬܐ ܠܘ ܡܝܩܪܐ ܓܒܪܝܐܝܠ ܝܠܓܝܢ ܟܬܝܒܐ ܠܗ ܒܘ ܣܘܝܕܝܐ، ܐܢܐ ܡܬܪܓܡܐ ܠܝ ܕܐܟܝܠ ܕܐ ܐܡܟܢܝܕܝ ܠܘ ܠܫܢܐ ܬܘܪܟܝܐ. ܟܒܟܘ ܚܙܝܬ ܠܗ ܣܬܐ ܐܝ ܐܓܪܬܬܐ ܒܫܪܠܐ ܒܘ ܢܘܠܐ، ܠܓܒܪܝܐܝܠ ܝܠܓܝܢ ܟܬܠܗ ܕܦܐ ܕܟܬܝܐ ܐܫܡܗ Gabriel Yalgin، ܬܡܐ ܟܬܝܒܬܐ ܝܐ ܒܘ ܣܘܝܕܝܐ ܣܬܐ ܘܒܘ ܬܘܪܟܝܐ ܣܬܐ. ܘܬܘܕܝ ܓܠܒܐ ܟܐܡܢܢܟܘ ܕܠܘ ܛܝܣܝܬܐ ܕܡܨܬܟܘ ܘܕܡܦܪܓܟܘ ܥܠ ܚܒܪ̈ܢܝ.